Herkese merhabalar. Neşe'nin Tarif Adresi YouTube sayfama hepiniz hoş geldiniz. Birinci bölümde sağ tarafın baştan sona yapılışını anlatmıştım. Şu an ikinci bölümdeyiz. Yeleğimin sol tarafını anlatacağım. Birinci bölüme yorumlar kısmında linkini paylaşacağım arkadaşlar. O kısımdan ulaşabilirsiniz. Evet, yaka kesimi, koltuk altı kesimini bu bölümde sol tarafını anlatıyorum. Birinci bölümde lastik yapılışını paylaşmıştım. Birebir aynı şekilde aynı sayılarda lastiğimizi yapalım.
Şöyle yakından göstereyim. Evet. Sonra arkadaşlar şuradaki baştaki değil, şuradaki çubuklarımızı sayıyoruz. Toplamda kırk üç tane olacak. kırk üçüncü sıramızı yapıyoruz. Bu kısmı başlarken arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu kısımdan başlıyoruz. Buradaki buradan dört zincirimi çektim. Ee, birinci dibine değil, onun yanındaki şu çubuğumun üst kısmına battım. üçte çıktım, bir trabzanımı yaptım. Sonra orta boşluğuna battım. Sonra buradaki çubuğun üstüne. Buradaki sayalım yani şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane çubuğumuza şöyle kenarına uygulamış olduk. Yani bu dört tane çubuğun içinde arkadaşlar sekiz tane üçte çıktığımız trabzanımız olacak. Sonra bir zincir çektim. Arada iki tane çubuk geçiyoruz. Üçüncü çubuğumuzun bu üst noktasına fıstıklarımızı yapıyoruz. Önde uygulamış olduğumuz gibi. Sonra bunu yaptıktan sonra burada iki tane daha çubuk geçiyoruz, atlıyoruz ve bu kısma da bu V şeklini yapıyoruz bir zincir çekip. Aynı önlerde yapmış olduğumuz gibi arada bir tane çubuk atlıyoruz. Yanındakine V şeklinde yapıp bir zincir çekiyoruz. Arada iki tane çubuk atlıyoruz ve üçüncüsünün üstüne üç tane fıstığımızı yapıyoruz. Evet, bu şekilde anlatmış olduğum gibi bu kısmı da örelim. Sonra dönüşlerde bu kısmı yapalım ve yukarı doğru örelim. Şimdi şöyle sayımı vereyim ne kadar ördüğümü. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Ee, üçlü fıstıklarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Toplam yirmi bir tane yaptım ve en son e, ikide çıktığım beş tane trabzan yaptım. Bu kısmı tamamladım ve sona geldim. Üst kısma sekiz tane kenarı için doldurdum. Burada artık e, yaka kesimini yapacağım ve koltuk altı kısmına başlayacağım. Şöyle e, elden ele, ipten ipe değişir arkadaşlar. Şöyle bir ölçüsünü vereyim size.
Şu an üst noktadan etek ucuna kadar ölçüm kırk yedi santim. kırk yedi santim ördüm. Normalde koltuk altına kadarki ölçümüz elli santim, en ideal ölçü. Buradan iki sırada e, koltuk altına geçeceğim için ben bu kısımda bırakıyorum. Siz isterseniz boyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir sıra daha yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi örgümüzün tersine e, yaka kesimin olduğu yerden başlayalım. Evet, bu sırada kesimimi yapacağım. sekiz tane doldurduktan sonra bir zincir çektim. Şöyle kenarı. Burada tığın başını doluyorum. Ortada bir zincir çekmiş olduğum araya batıyorum. Zincirimi uzatıyorum. Yine battım. Aynı şekilde uzattım. Toplamda beş tane yapıyorum. Sonra bunların hepsini bir çıkartıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığın başını dolayıp yine aynı boşluğa batıyorum ve beş tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane zincirimi bu şekilde uzattım. Hepsini bir çıkartıyorum, kapatıyorum. Şimdi burada arkadaşlar e, yaka kesimi için ben iki tane bırakıyorum. Burada şöyle bir zincir çekiyorum. Tığın başına dolayıp burada V'lerin orta kısmına batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Arada bir zincir, aynı ortaya battım, üçte çıktım. Arada bir zincir, diğer V'nin orta kısmına battım, üçte çıktım. Bir zincir, yine aynı yere battım, üçte çıktım ve bir zincir. Sonra e, burada artık şu orta kısma batacağım. Bu aşağılarda yapmış olduğum gibi bu kısmı yapacağım. Sonra burayı, e, sonra e, şuraya kadar şu kısmı da yapayım. Buraya geleyim, koltuk altını anlatayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar yapmış olduğum işlemi de. üç tane değil, iki tane buraya doldurmuş oldum yaka kesimi için. Bu kısmı yaptıktan sonra bir tane modelimi buraya doldurdum. İkincisini yaptım. Üçüncüsünü de bu şekilde üç tane fıstığımı yaptım ve bir zincirimi çektim. Şimdi arkadaşlar buradaki e, koltuk altı için ilk baştaki şöyle trabzanımın şu V'nin en başındaki trabzanın arasına batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Aynı şekilde orta kısma batıyorum. Boşluğa üçte çıkıyorum. Ve yanındaki zincir arasına.
Tığın başını doladım. Burada ortadaki boşluğa battım. üçte çıktım. Buradaki V'nin üst zincir arasına battım. üçte çıktım. Ortaya battım. üçte çıktım. V'nin bu şekilde kenarındaki zincir arasına batıyorum. üçte çıkıyorum. Şimdi buradaki bütün zincir aralarına batalım ve sona kadar bu şekilde yapalım arkadaşlar. Sıramızı tamamlayalım. Tüm zincir aralarına batıyoruz. Evet, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Buradan saydım arkadaşlar şuradaki trabzanlarımı. bir, iki, şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Toplam yirmi iki tane oldu. Evet, buradan şimdi bir, iki, üç, dört zincir değil de üç çekelim arkadaşlar. Çünkü artık bu kısma geri gelmeyeceğiz. üç zincir çekiyoruz. Geriye döndüm. Dibine değil, onun yanındaki zincir arasına batıp üçte çıkıyorum. Evet, bu koltuk altı için son sıramız arkadaşlar burası. Şöyle buradaki bütün zincir aralarına batalım. Sıra sonuna kadar tüm zincir aralarına battım. Trabzanlarımı tamamladım. Aşağıdaki sayıyla üstteki sayımız aynı olacak arkadaşlar. Evet, şimdi bu kısma geldim. Burada fıstıklarımız olduğu için hiç zincir çekmeden tığın başını doluyoruz. Ortada üç zincir çekmiş olduğumuz ara boşluğa batıyorum. ikide çıkıyorum. Toplam beş tane ikide çıktığımız trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş. Arada bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde bu kısmı da dolduruyorum. Hiç zincir çekmeden tığın başını dolayıp ortadaki V'nin üst kısmına batıyorum ve aşağıda uygulamış olduğum buradaki işlemleri uygulayıp yaka kesimine geliyorum. Yaka kesiminin olduğu yere geldim. Bu kısımda arkadaşlar aynı şekilde hiç zincir çekmeden orta kısma batıyorum. bir, iki. Bir tane daha yapıyorum. ikide çıktım. Bu şekilde trabzan yaptım. Şöyle bir tane daha yapayım. Toplamda arkadaşlar burada şöyle üç tane yapmamız yeterli. üç tane yapıyoruz. Sonra arada bir zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum ve ikide çıkıyorum.
Şimdi hiç zincir çekmeden buraya kenarı için en üstteki e, zincirimin trabzanımı yani e, en üst zincir arasına batıyorum. üçte çıkıyorum ve e, kenarı için sekiz tane doldurup geriye buraya tekrar dönüşe gelelim arkadaşlar. Evet, yaptım arkadaşlar, kenarına sekiz tane üçte çıktım, trabzanları tamamladım, geriye döndüm. Evet, birinci sıramızda yaka kesiminde bu şekilde iki tane fıstık yaptık. Bu kısımda üç tane buraya, üç tane buraya, ikide çıktığımız trabzanlarımızı yaptık. Arada bir zincir çekerek. Evet, sıra sonuna geldik, geri döndüm. Şimdi yaka kesiminin olduğu yerdeyim. Burada arkadaşlar bir zincir çekiyoruz. Bu kısımda çekmedim bir aşağıda. Şimdi yukarıda bir zincir çekiyorum ve tığın başını dolayıp şu ortadaki boşluğa batıp buraya bir tane fıstık yapacağım. iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde beşte çıktım. Arasından kapattım. Burada bir zincir çekiyorum. Evet. Sadece bir tane yapıyorum arkadaşlar. Sonra tığın başını dolayıp bu ortadaki V'nin orta kısmına batıyorum. üçte çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı araya tekrar batıyorum. üçte çıkıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Diğer V'nin orta boşluğuna batıyorum. üçte çıkıyorum ve aynı şekilde aynı araya battım. üçte çıkıp bir zincirimi çektim. Sonra burada aşağıda yapmış olduğum gibi fıstıklarımı yapıp e, şuraya kadar geliyorum. Evet, şöyle yapmış olduğum yeri de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar yaka kesimimiz. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, buradan sonra bir, iki, üç tane fıstıklarımı kurarak modelimi tamamladım. Şimdi koltuk altı olan yerdeyim. üç fıstığımı yaptım, bir zincir çektim, tığın başını doladım. İlk başta yapmış olduğum şu kısımdaki e, zincirim, yani trabzanın üstündeki zincir arasına battım. üçte çıktım. Yanına da batıyorum. bir, iki, üçte çıktım. Aynı şekilde toplamda sekiz tane olsun. Burası artık yukarı doğru devam edecek. Evet, bu kısmı şöyle sekiz tane üçte çıktığımız trabzanlarımızı yapalım. Şöyle sayayım. iki, dört, altı, yedi, sekiz. Evet. Buradan artık bu kısma doğru ileri doğru gitmiyorum. sekiz tane yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Şöyle göstereyim. Evet, koltuk altımız bu şekilde, artık burası böyle. Bu kısmı sekiz tane ile birlikte devam edeceğim. Burada da sekiz tane var arkadaşlar. Bu kısmını sekiz olarak ayarladım. Şimdi e, şuraya kadar buradaki işlemlerin aynısını altta yapmış olduğumuz gibi yapıp şuraya kadar geliyorum. Evet, yaka kesiminin olduğu yere geldim arkadaşlar. Bu kısımları yaptım. Sonra şurada iki tane V'ni tamamladım. Şimdi e, burada arada bir zincir çekiyorum ve direkt şu kısımdaki trabzanın üstündeki zincir arasına batıp bir, iki, üçte çıkıyorum. Sonra bu kısımları doldurup geriye dönüyorum. Yaka kesiminin olduğu yere geliyorum. Evet, burayı şöyle öreyim arkadaşlar. Şuraya tekrar geri geleyim. Evet, geriye döndüm arkadaşlar. Yaka kesiminin olduğu yere geldim. Bu şekilde şu an. Şimdi arkadaşlar buraya bir zincir çekiyorum ve buradaki V'nin orta kısmına batıp üçte çıkıyorum. Arada bir zincir, aynı yere battım. Aynı V'leri yapmış olduğumuz gibi arada bir zincir, diğer boşluğa bir zincir, aynı yere battım ve arada bir zincir çekip şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaka kesimimiz. Şimdi bu aşağıda yapmış olduğum gibi bu kısmı fıstıkları yapacağım. Buraya da yapacağım. Bu kısma yapıyorum. sekiz tane bu kısmı doldurup geriye dönüp yaka kesimin olduğu yere geliyorum arkadaşlar. Yaka kesiminin olduğu yere geldim. Bu kısmı beş beş şeklinde doldurdum. Şimdi burada hiç zincir çekmeden şuradaki orta boşluğa batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere battım. üçte çıktım. Şimdi hiç zincir çekmeden tığ başını doluyorum. Baştaki trabzanımın üstündeki zincir arasına batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Aynı şekilde bu kısımları doldurup yine buraya dönüşte yaka kesiminin olduğu yere gelelim. Yaka kesiminin olduğu yere geldim. sekiz tane yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şurada V şekli var. Bunun orta boşluğuna batıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buraya fıstık yapacağım. Uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir çıkartıp kapatıp bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu kısmı bir yapayım arkadaşlar. Sonra yaka nasıl durduğuna bakalım.
Burada üç tane fıstığı yaptım. Tığın başını doladım. Buradaki V'nin orta kısmına battım. Bir zincir çekip aynı yere tekrar battım. Şöyle bir duruşuna bir bakalım arkadaşlar. Şuraya da yapayım. Bir zincir çekiyoruz. Evet. Şimdi bu şekilde arkadaşlar bu kısmı bitirdik. Bu aradaki iki tane V'yi de bitirdik. Şimdi şuradaki modelimizi kaybettireceğiz. Burada iki tane ile yürüyeceğiz yukarı doğru. Şimdi böyle devam ediyorum bu kısmı. Tekrar yaka kesiminin olduğu yere geliyorum. Evet arkadaşlar, aşağısı bu şekilde fıstıkların olduğu yerdeyiz. Hiç zincir çekmeden ortadaki boşluğa batalım. iki de çıkalım. iki, üç, dört, beş. beş tane yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Diğer ara boşluğa batıp şöyle tam orta kısma, burada da iki de çıkıyorum. iki, üç, dört ve beş. Evet. Bu dönüşte arkadaşlar hiç kesim yapmıyoruz. Olduğu gibi sıramızda ne varsa bunun üzerinde yapıyorsak onu yapıyoruz. Şimdi burada tığın başını doluyorum. Direkt bu kenardaki trabzana batıp üstüne, yani trabzanın üst kısmındaki zincir arasına battım ve e, kenarı için sekiz tane üçte çıktığım trabzan yapıyorum. Dönüşte tekrar yaka kesiminin olduğu yere anlatıyorum. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an tersteyim. Bu şekilde duruyor. Şimdi arkadaşlar e, buradaki modeli aynı bu kısımda yapmış olduğum gibi burayı da bitireceğim. E, şimdi bunun üstüne iki tane fıstık yapacağım. Aynı şu kısımda yapmış olduğum gibi. sekiz tane kenarını yaptım. Bir zincir çekiyorum. Orta boşluğa batıp bir fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bunları tamamını çıkartıp kapatıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Aynı yere tekrar batıp yine bir fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bunların hepsini bir çıkartıp kapatıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Buradaki V'lerin olduğu yere orta boşluğunu batıyorum. üçte çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Orta boşluğa batıyorum. üçte çıkıyorum. Arada bir zincir, yanındakini de aynı şekilde yapıyorum. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Burada da kesimimizi bu şekilde başladık. Alttaki gibi bu kısmı tamamlayıp tekrar yaka kesimin olduğu yere geliyorum. Şu an yakanın duruşu bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu sıramda da e, şu V'leri yaptım. Hiç zincir çekmeden ortadaki boşluğa batıyorum. iki de çıkıyorum. Aynı şekilde yine battım, iki de çıktım. Bir tane daha yapıyorum. Toplam üç tane olacak. Bir zincir, aynı boşluğa yine battım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı buradaki kesimdeki birebir aynısını uyguluyoruz arkadaşlar. Evet, şu kısmı yaptım. Şimdi direkt e, tığın başına doluyorum. Hiç zincir çekmeden şu kenardaki trabzanın üstündeki zincir arasına batıyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Evet, sona kadar gidiyorum. Geri dönüp yaka kesimin olduğu yere geliyorum. Evet. Döndüm arkadaşlar. Yaka kesimin olduğu yere geldim. Şimdi burada yapmış olduğumuz gibi bir zincir çekiyorum. Ortadaki boşluğa batıp buraya bir tane fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. beş tane doldurdum. Hepsine bir çıkartıp kapattım ve bir zincir çektim. Şimdi arkadaşlar burada bu kısımda yapmış olduğum gibi bir zincirimi de çektim. Burada V'lerimiz var. Orta kısma batıyorum. üçte çıkıyorum. Arada bir zincir, aynı yere batıyorum. Evet. Bir zincir çekiyoruz. Diğer tarafa batıp aynı işlemleri, aşağıda yapmış olduğumuz işlemleri yapıyoruz. Şöyle bakalım. Evet. Yaka kesim bu şekilde arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi sona kadar gidelim. Tekrar yaka kesimin olduğu yere gelelim. Şu an bu şekilde arkadaşlar. Şuradaki işlemin aynısını yapacağız. Burada e, hiç zincir çekmeden e, tığımızın üzerine ipimizi bu şekilde doluyoruz. E, ve en baştaki trabzanımızın üstteki zincir arasına batıyoruz. bir, iki, üçte çıkıyorum. Şöyle bir tane daha yaptım. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu şekilde birini bitirdik. İkincisini de bitirdik modelimizi. Burada iki tane kaldı ama e, buradaki kısmı da bitirmemiz gerekiyor. Aynı burada yapmış olduğum işlemi yapacağım arkadaşlar. E, şimdi dönüşte e, bu kısmı bir yapalım. Şurayı bir yapıp sonra gelip şurayı tekrar e, size bir göstereyim. Evet arkadaşlar, sona gittim, geri döndüm. Yaka kesimin olduğu yerdeyim. Şimdi e, burada bir zincir çekiyorum ve bu V şekilde olan yerin şu orta boşluğuna batıyorum. Üçte çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Diğer V'nin orta boşluğuna batıyorum. Üçte çıktım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Şimdi bir zincir çekeceğim. Evet. Şurada arkadaşlar arada bir zincirimiz var. Ee, bu şekilde aynı e, şurada yapmış olduğum işlemi uygulamış oluyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu kısmı da yapalım. Fıstıklarımızı yapacağız. Geri dönüp şu yaka kesimine gelelim. Ee, şimdi bu kısmı doldurduktan sonra burada tığın başını doladım. Şu e, iki tane V'nin ortasındaki boşluğa battım ve bir, iki, üçte çıktım. Bir zincir çektim. Aynı orta boşluğa battım. üçte çıktım. Evet, şimdi şu kısmı yaptık. Buradan e, yine bu şekilde tığın başını doluyoruz. Şu baştaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci e, trabzanın üstündeki zincir arasına batıyoruz. üçte çıkıyorum. Evet, aynı şekilde kenarları yapalım. Yine yaka kesiminin olduğu yere buraya gelelim. Burada artık bir tane işlemimiz kaldı. Aynı burada yapmış olduğumuz gibi bir tane şöyle ortaya batacağız. Sonra düz bir şekilde devam edeceğiz. Evet, sekiz tane buraya doldurdum arkadaşlar. Şimdi burada bir zincir çekiyorum.
Burada V'nin ortasına batıyorum ve bir tane üçte çıktım trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ortadaki boşluğa batıp fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Hepsini bir çıkartıyorum. Toplayıp kapatıp yani bir, iki, üç zincir çekiyorum. Evet, burada e, fıstıklarımızı yapalım. Evet, bu şekilde bu kısmı da alttaki gibi fıstıklarımızı yapalım arkadaşlar. Ee, tekrar şuraya gelelim. Yaka kesiminin olduğu yere geldim arkadaşlar. Şimdi burada e, hiç zincir çekmeden tığın başını doluyorum ve bu sekiz tane olanın ilk başındaki trabzanın üst tepe noktasına batıyorum ve üçte çıkıyorum. Evet, sonra e, burayı devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaka kesimimizi tamamlamış oluyoruz. En son bu şekilde gittim, geri döndüm ve başta yapmış olduğum gibi hiç e, zincir çekmeden e, kenarını yaptım arkadaşlar. Artık dönüşte de altlarda yapmış olduğumuz gibi şuradaki işlemleri yukarı doğru öreceğiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar yaka kesimimiz oldu. Ve koltuk altı kesimi. Evet, şöyle öreyim ben, sonra size şuradaki sayıyı vereceğim.
Sol ön parçasını, yani giydiğim zaman sol ön parçası oluyor arkadaşlar. Bunu da tamamladım. Bu şekilde size koltuk altı ve yaka kesiminde anlatmış oldum. Arkadaşlar aynı diğer parçayı yapmış olduğum gibi buradan saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki fıstık ve üstündeki şuradaki trabzan aralarını yaptıktan sonra en üst sırasına tüm zincir aralarına ve boşluklara batarak bu şekilde trabzanlarla son sıramı üçte çıkarak tamamladım.
Şimdi üçüncü son bölüme geçeceğim arkadaşlar. Linkini de yorumlar kısmına bırakacağım. Evet, üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.